Bir ayda 53 santim incelirken neler yaptım? Biliyorsunuz ki ben bir ay önce hem diyete hem spora başlamıştım. Bu süreçte her hafta diyetisyenlerimi ziyaret ettim. Diyet listeme neredeyse birebir uydum çünkü zaten bütün liste benim sevdiğim şeylere göre hazırlanıyordu. Bu yüzden hiç kaçamak yapma ihtiyacı hissetmedim ve dışarıda olsam bile öğünlerimi yanımda taşımaya özen gösterdim. Hem doyduğum hem de yediğim yiyeceklerden mutlu olduğum için bu süreç benim için zor olmadı. Hatta beklediğimden çok çok daha kolay geçti diyebilirim. Bu bir ay boyunca haftada 4 gün spora gitmeye özen gösterdim. Mert hocam bana o kadar keyifli antrenmanlar hazırladı ki bazı günler grup derslerine de katılarak günde 2 antrenman yapmış oldum. Hem haftalık ölçümlerimle hem de spordaki gelişimimi gördükçe motivasyonum daha da arttı ve bu bir ay boyunca hiç modumu düşürmeden devam edebildim. Şimdi gelelim sonuçlara. Burada öncesi ve sonrası fotoğraflarımı görebilirsiniz. Fark çok net bir şekilde belli bence. Özellikle bacaklarımdaki değişime inanamadım. Daha yolun çok başındayız. Hedef kiloma ulaşana kadar bu sürece beraber devam edeceğiz zaten. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.